Tüp bebek uygulamaları ile elde edilen embriyoda iki tip genetik test yapıyoruz. Anne ya da babada herhangi bir genetik problem olmadığı halde embriyoda anöploIidi dediğimiz sayısal kromozomal bozukluklar görebiliyoruz. AnöploIidi riski kadın yaşı arttıkça artan bir durumdur. Embriyoda anöploIidi varlığında tekrarlayan tüp bebek başarısızlığı ya da tekrarlayan gebelik kaybıyla karşılaşıyoruz. Embriyoda uyguladığımız diğer genetik test ise preimplantasyon genetik tanı testidir. Anne ya da babada genetik bir problem var ise bu genetik hastalığın yavruya geçmemesi için elde edilen embriyoda mutasyon araştırması yaparak mutasyonu olmayan sağlıklı embriyonun transferi ile sağlıklı bir yavru elde etme şansımız bulunmaktadır. Hepinize sağlıklı günler diliyorum.